Merhaba çocuklar. Yine dördüncü ünitemiz olan bilim, teknoloji ve toplum ünitesiyle devam ediyoruz. Kazanımız bilimsel araştırma basamaklarını kullanarak araştırma yapar. Bu doğrultuda okullarda öğretmenlerinizin size verdiği araştırma ödevlerini, ileride lise, üniversite düzeyindeki eğitim kademelerinde sizden istenen araştırmaları yaparken veya kişisel olarak bir araştırma yapmak istiyorsanız bunu nasıl yapacağınızla ilgili süreçleri bu konumuzda öğreneceğiz gençler. Başlayalım. Araştırma yapıyorum başlığıyla belirlenmiş bu konumuz. Belirttiğim gibi yani hayatımızdaki farklı özellikle akademik noktalarda araştırma yapma tekniklerini veya kişisel olarak araştırma yapmak istiyorsak araştırmayı nasıl yapabileceğimizle ilgili sıralamayı ve teknikleri burada kısaca göreceğiz çocuklar. Bilimsel araştırma yaparken uymamız gereken bilimsel araştırma basamakları vardır gençler. Bunlara dikkat edin. Bunlara bilimsel araştırma basamakları, bilimsel araştırma sıralaması denir. Nelerdir bunlar? Hemen bakalım. Bir araştırmaya başlamadan önce neler yapacağız? Son noktada neler yapacağız? Bunlar genel olarak 5 basamakta belirlenmiştir ama farklı kaynaklarda bu basamakların alt basamakları da ayrıntılı olarak verilebilir. Birinci basamağımız ilgi ve yeteneğe göre konunun belirlenmesi. Hemen altını çiziyorum. Demek ki birinci basamağımız kısaca neymiş? Konunun belirlenmesi. Burada tabii ilgi ve yeteneğe göre belirlenmesi önemlidir. Çünkü ilgi ve yetenek dışındaki konularda bir seçim yapılırsa yapılacak araştırma zorakilik içerir. Yani isteğe bağlılığı veya güdülenme seviyesini düşürür. Yani biz bir araştırma konusu belirlerken o konuya ilgi ve merakımızın olmasına dikkat etmeliyiz. Burada yapılan vurgu da budur. Yine açıklamasında da belirtilmiş, ilgi duyulan, merak edilen bir konu belirlenir. İkinci aşamamız problemin ortaya koyulması. Yani araştırma konusuna bağlı olarak neyi araştıracağımızla ilgili durumu net olarak belirlememiz. Aşağıda bir örneğimiz var. Bunları ayrıntılı olarak örnek üzerinden de göreceğiz. Nedir bu aşama? Araştırma konusu ile ilgili olarak çözülmek istenen problem durumunu ortaya koymak. Mesela neyi araştırıyoruz? Hava kirliliğini araştırıyoruz. Problem durumumuz nedir? Problem durumunun açıklaması nedir? Hava kirliliğinin metropollerde, büyük şehirlerde hava kirliliğinin insanlara İnsanların yaptığı zararlar en basit şekliyle tabii ki bu araştırma konumuzun problemi ortaya konulması kısmını geliştirebiliriz. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde süreyi belirlememiz gerekiyor ki süre önemlidir. Bilim insanlarının en önemli özelliklerinden biri planlı programlı olmalarıdır. Bu nedenle sürenin belirlenmesi önemlidir. Bir plan yapılır. Araştırmanın aşamalarının hangi tarihler arasında tamamlanacağı belirlenir ve buna göre hareket edilir. Aynen okullarda aldığınız proje ödevlerinde sizden istenen tarihte, sizden istenen şartlarla proje ödevinizi teslim etmek gibi çocuklar. Dördüncü aşamamız konuyla ilgili kaynak taramasının yapılması ve mevcut bilgi birikiminin denetlenmesi. Yani biz kaynak taramamızı yaptık ve bu kaynak taramasına bağlı eldeki verilerimizi de değerlendirdik ve bu yönde hipotezler, yani varsayımlar, yani kanunlaşmamış, daha tam anlamıyla kanun haline, yani bu doğrudur, kesinlikle doğrudur diyebileceğimiz hale gelmeyen durumları da değerlendiririz. Ama tabii bu başlığın kısa adı kaynak taraması. Buna dikkat edin. Burada bilgi birikiminin denetlenmesi aslında hipotezlerin oluşturularak bunlara bağlı en uygun hipotezi seçerek o yönde çalışmaya devam etmedir. Son aşama, her şeyi tamamladıktan sonra yapacağımız durum ki bu aşamaların süreçte biriktirdiğimiz, üzerinde çalıştırdığımız bütün dokümanları ve bunları daha uygun bir hale getirdiğimiz rapor durumuna getirmemiz gerekiyor. Rapor oluşturmamız gerekiyor. Rapor ve yerine göre de sunum yapabiliriz bununla ilgili. Zaten sunumda rapor dosyası doğrultusunda hazırlanır çocuklar. Buna da dikkat edin. Son kez bir daha bütün notlar kontrol edilir. Yine buradan da vurgusunu yapalım. Metin oluşturulurken bilgilerin alındığı kaynaklar dipnot ile gösterilir. Bakın gençler, bu çok önemli. Bilgi başkalarının çalışmalarını, başkalarının uzun zaman, uzun yıllar, yıllar olmasa bile başkalarına ait çalışmaları biz kendimize aitmiş gibi yaptığımız araştırmalara yerleştiremeyiz. Mutlaka o araştırmayı yapan kişiyle ilgili bilgilerin eserimizde, çalışmamızda, raporumuzda yer alması gerekir. Nedir bunlar? Ya aldığımız alıntıları veya belli bilgileri dipnot olarak sayfanın alt kısmına ekleyebiliriz ya da, ki bu olması gerekiyor zaten yaptığımız araştırmalarda, kaynakça olarak sayfanın arka kısmı, çalışmanın en arka kısmında bunu ne yapmamız gerekiyor? Sıralı bir şekilde belirtmemiz gerekiyor ki bilgiye, çalışana, üretene saygı ve bilgi hırsızlığında önüne geçmeyi sağlayabilelim diye.
Bir örnek sorumuz var. Bakalım buna göre Mert öncelikle aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Burada öncelikle soru kökünü okuyoruz. Tekrar bir test tekniği olarak hatırlatayım çocuklar. Mert Türkiye'de çocuk haklarının korunması konusu ile ilgili bir bilimsel araştırma yapmak istemektedir. Konusu neymiş? Çocuk haklarının korunması. Ne yapacak? Bir bilimsel araştırma. Öncelikle ne yapmalıdır? Yani biz neye bakacağız burada? Mert'in bilimsel araştırmaya daha başlamadığını, bu konuda ilk yapacağı aşamanın ne olacağını bulacağız. Bakalım bilgilerin güvenilirliğini kontrol etmelidir. Biz bunu hangi aşamada yapıyorduk? Hatırlayın. Kaynak taraması aşamasında ve devamındaki bilgilerin güvenilirliği ile ilgili hipotez aşaması. Bilgileri bir araya getirme, sınıflama yine aynı aşama. Varsayımlar oluşturmalıdır. Yine az önce belirttiğimiz aşamaya gidiyor ama bizim asıl ilk yapmamız durum neydi? Konunun belirlenmesi ya da problemin belirlenmesidir çocuklar. Buna dikkat edin. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Kütüphaneler günümüzde çok sık kullanılmasa da hala günümüzde birçok kütüphane birçok şehrimizde mevcuttur. Genelde internet üzerinden araştırma yapmak tercih edilir ama kütüphane kültürü önemlidir çocuklar. Önemli ve en büyük bilgi kaynaklarımızdan biridir. Kütüphanelerde kaynak aramak, taramak ve belli yöntemlere göre bunu yapmak söz konusudur. Araştırma yaparken kütüphanelerde elde edebileceğimiz birçok kaynak vardır. İnternetten de araştırma yapabiliriz ama bu kütüphaneler kadar güvenilir ve geçerli bilgi edinebileceğimiz anlamına gelmiyor. Olabilir de, fakat kütüphaneler bize net ve bununla ilgili yıllar boyunca üretilmiş güvenilir kaynakları sunabilme imkanına sahiptir. Kütüphanelerde yararlanacak kaynaklar nelerdir? Mesela sözlü kaynaklar. Nedir sözlü kaynaklar? İnsanlar. Çünkü kütüphaneler tabii ki insanlar gider, ilgili eseri, yayını bulur, onunla ilgili araştırmasını yapar. Fakat burada bir bilgi paylaşımı da vardır. Nedir? İnsanlardan da öğrenirsiniz kütüphanelerde. Çünkü genelde okumuş insanların, okumaya devam eden insanların bulunduğu bir ortam olduğu için bu kütüphaneler bize sözlü kaynak olarak da katkıda bulunur. Zaten kütüphanelerin temel özelliği nedir? Yazılı kaynakları bize rahatlıkla sunabilmesi ve bizim araştırma yapabileceğimiz imkanı tanımasıdır. Nelerdir yazılı kaynaklar? Kitap, dergi, gazete. Onun dışında genel ağ, yani internet çıktıları alabileceğimiz bir ortam. Yazılı olan her şeye ulaşmamızı sağlar yine kütüphaneler. Görsel kaynaklar da mevcuttur çocuklar. Özellikle mesela eski gazetelerin kayıtları. Onun dışında televizyon programları, yani kütüphanenin içeriği sadece kitap üzerine olmayabilir. Farklı kütüphaneler de vardır. Özellikle mesela televizyon programları, görüntü, resim, fotoğraf. Özellikle az önce verdiğim örneği hatırlayın. Gazete, eski gazetelere, arşivlerine direkt o gazetenin o dönemde basılmış haliyle ulaşabiliyorsunuz veya basılmamışsa da bir örneğiyle ulaşabiliyorsunuz ama genelde orijinalini bulabiliyorsunuz çocuklar. Peki kütüphanelerde o kadar kitabın, o kadar yayın içerisinde biz nasıl bu kitapları bulabiliyoruz? Katalog sistemi denen bir sistem vardır. Nedir bu sistem? Kitaplar, yayınlar, eserler türlerine göre belli katalog kodlarıyla sıralanır, sınıflandırılır. Her alanın farklı bir katalog kodu vardır ve siz ilk önce onu bulup sonrasında istediğiniz kitabı o kitap için belirlenen kod numarasıyla ulaşabiliyorsunuz. Mesela örnek kataloglarımız var. Genel konular 3.0, felsefe, psikoloji 100, din 200, sosyal bilgiler 300, dil 400, doğa 500, teknoloji, sanat, edebiyat, tarih farklı kodlarla ne yapılmış çocuklar? Kodlanmış. Bu da bizim en kitabı yayını ararken en genel katalog sistemiyle bunlara ulaşımımız, daha sonrasında kitapla ilgili belirlenen özel kodlarla doğrudan kitabın kendine ulaşmamızı sağlayan sistemdir katalog sistemi. Evet, peki gidildiğinde kütüphaneye öncelikle ne yapılır? Öncelikle konunun içeriğiyle ilgili bölüme geçilir. Burada alfabetik şekilde sıralanmış olan çekmecelerden, ki günümüzde bu genelde bilgisayardan yapılır, kitap veya yazar isimlerinin katalog numaraları tespit edilir. Yani hepsi için belirlenmiş katalog numaraları ve alt kodlar. Daha sonra kütüphane görevlisine istenilen kitap ve yazarın adı katalog numarası ile verilir. Bazı kütüphanelerde direkt kütüphane görevlisine bunu belirleyerek, kütüphane görevlisinden isteyerek alabiliyorsunuz yani. Bazı kütüphanelerde de yine bilgisayarlardan kendiniz tarama yaparak, özellikle üniversite kütüphanelerinde kendiniz gidip kitabınızı bulup alabiliyorsunuz. Tabii ki kitabı belli süreliğine alabilirsiniz de okumak için. Kütüphanede de kitabı almadan, yani çıkış yapmadan kütüphanede de eseri okuyup çalışmanızı yapabilirsiniz. Bu sizin kütüphane üyeliğinize üye olup olmamanıza bağlı bir durum. Kütüphanede okuduğumuz kitaplarda aradığımız bilgilere ulaştığımızda bilgi fişlerini doldurmalıyız. Nedir bilgi fişleri? Özellikle belirlediğimiz, okuduğumuz kitaplardaki bilgileri belirttiğimiz, not aldığımız, bununla ilgili daha sonrasında çalışmalarda kullanacağımız nelerdir? Bilgi kağıtlarıdır. Yaptığımız alıntıları tırnak içinde kullanmalıyız yaptığımız araştırmada. Neden tırnak içinde kullanmalıyız? Çünkü az önce belirttiğimiz gibi bilgiye saygı, emeğe saygı önemlidir. Ve alıntı yaparken bunları bize ait olmadığını belirtmek için çift tırnak içerisinde alarak araştırmamıza ekleriz ve ilgili kodlamayla kaynakçada veya dipnotta belirtiriz. Evet çocuklar, bu konumuzu da burada tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.